Gönül aynasına toz kondurma, çünkü orası hakkın nazargahıdır. Mevlâna Celaleddin Rumi selamlar, bilgelik arayanlar. Bugün sizlere insanlığın ruhani yolculuğunda bin yılı aşkın bir mirasa sahip olan tasavvuf felsefesini anlatacağım. Mistik bir yol olan tasavvuf sadece İslam'la sınırlı kalmamış, evrensel bir sevgi ve hakikat arayışına dönüşmüştür. Hazırsanız gönül dünyamızın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Tasavvufun kökleri antik mistik geleneklere kadar uzanır. Hint vedalarından Zerdüşt öğretilerine, Hristiyan keşişlerinin çileciliğinden Yahudi kabalasına kadar pek çok inançla temas halinde gelişti. Ancak tasavvuf, sekizinci yüzyılda İslam coğrafyasında sistemli bir felsefe olarak filizlendi. İlk Sufiler, dünyevi zevklerden uzaklaşıp Allah'a yakınlaşmayı hedefleyen zühd hareketinin temsilcileriydi. İmam Gazali'nin Kalplerin Keşfi kitabında dediği gibi, tasavvuf, kalbi kötülüklerden arındırıp Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmaktır. Bu dönemde Hasan-ı Basri gibi isimler, fakr, yoksulluk kavramını öne çıkararak maddi varlığın değil, manevi zenginliğin önemini vurguladı. Tasavvuf, on iki on üçüncü yüzyıllarda İbn Arabi, Mevlâna ve YunusEmre gibi düşünürlerle zirveye ulaştı. Bu isimler tasavvufu bir aşk felsefesine dönüştürdü. Mevlâna Celaleddin Rumi, Mesnevisinde hamdım, piştim, yandım diyerek insanın nefsinden arınma sürecini anlattı. İbn Arabi, Füsusül Hikem adlı eserinde vahdet-i vücut, varlığın birliği doktrinini işledi. Allah, alemde tecelli eden bir aynadır. Alem de onun yansımasıdır. YunusEmre, İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyerek tasavvufun özünü özetledi. Bu dönemde tasavvuf, İslam'ın katı kurallarına karşı bir yumuşama ve evrensel bir insanlık çağrısı haline geldi. Tasavvuf, hiçbir zaman sadece İslam'a ait olmadı. Hint mistisizmi, Hristiyan mistisizmi ve hatta Budist meditasyon teknikleriyle etkileşim kurdu. Örneğin, Mevlana'nın sema ritüeli, antik Anadolu danslarından izler taşır. Hacı Bektaş-ı Veli, makalatında dört kapı kırk makam öğretisini anlatırken şamanizm ve Hristiyanlıktan unsurlar harmanladı. Şems-i Tebrizi'nin şu sözü bu evrenselliği özetler. Dinlerin ötesinde bir yer var, orada buluşalım. Günümüzde tasavvuf, New Age akımları ve psikoloji bilimiyle yeniden yorumlanıyor. Eckhart Tolle gibi modern düşünürler, tasavvufun anda yaşama felsefesini Şimdinin Gücü kitabında işliyor.
Hatta Freud'un psikanaliz teorileri bile tasavvufun nefs terbiyesi ile benzerlikler taşır. Muhyiddin İbn Arabi'nin dediği gibi, insan hakikati aramak için yaratılmıştır. Dinler ise bu hakikate giden yollardır. yirmi birinci yüzyılda tasavvuf, küreselleşen dünyanın karmaşası içinde bir sığınak haline geldi. İnsanlar, teknolojinin hızına yetişmeye çalışırken, tasavvufun yavaşlık ve içe dönüş çağrısına kulak veriyor. Mevlana'nın "Dünle beraber gitti cancağızım, ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım" dizeleri adeta modern insanın içsel devrimine ilham oluyor. Paulo Coelho'nun Simyacı kitabı, tasavvufun kişinin kendi kaderini keşfetme temasını evrensel bir dille anlatırken, Elif Şafak'ın Aşk romanı, Mevlana ve Şems'in hikayesini günümüze taşıyor. Bu eserler, tasavvufun zaman ötesi mesajını kanıtlıyor. Modern bilim, özellikle kuantum fiziği ve nörobilim, tasavvufun her şeyin birliği felsefesiyle şaşırtıcı benzerlikler taşıyor. Einstein'ın evrenin en anlaşılmaz yanı, anlaşılabilir olmasıdır sözü, İbn Arabi'nin varlık tek bir hakikatin tecellisidir görüşüyle örtüşüyor. Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, Sufi meditasyonu sırasında beyin dalgalarının alfa frekansına ulaştığını ve derin bir huzur hali oluşturduğunu gösterdi. Bilim artık tasavvufun içsel denge vaadini kanıtlıyor. Ne yazık ki tasavvuf, radikal ideolojiler ve siyasi çıkar çatışmaları arasında sıkışıp kaldı. Selefi akımlar, tasavvufun batıni yorumlarını sapkınlık olarak nitelendirirken, Batı'da ise Sufizm bazen kültürel apropriasyona uğruyor. Örneğin, Mevlana'nın şiirleri bazen orijinal bağlamından koparılarak tüketim kültürüne hizmet ediyor. Ancak Cemal Nur Sargut gibi çağdaş Sufi düşünürler bu tehlikelere karşı uyarıyor. Tasavvuf, pazarlanan bir meta değil, yaşanan bir hakikattir. Akıllı telefonların ve sosyal medyanın hüküm sürdüğü bu çağda, tasavvufun içsel sessizlik çağrısı daha da anlam kazandı. Kalabalıklar içinde yalnız olmayı öğrenmedikçe hakikati bulamazsın, diyen Sufi düşünür Abdülkadir Geylani adeta bugünün insanına sesleniyor. İlginç bir şekilde mindfulness, farkındalık, uygulamaları ve meditasyon aplikasyonları Sufi zikirlerinin modern bir yorumu haline geldi. Örneğin Headspace gibi platformlar nefes odaklı meditasyon önerirken, bunun kökeninde Sufi nefes teknikleri, nefs terbiyesi yatıyor. Hatta Instagram'da yakı tasavvuf etiketi altında Mevlana'nın şiirleri milyonlarca kez paylaşılıyor. Ancak bu durum bir ikilemi de beraberinde getiriyor. Sanal dünya hakikatin yerini tutabilir mi? Şeyh Nazım Kıbrısı'nın bu konudaki uyarısı düşündürücü.
Ekran parlaklığı gönül nurunu söndürmesin. Tasavvuf, yalnızca bireysel bir aydınlanma yolu değil, aynı zamanda toplumsal dönüşümün de bir aracıdır. Yunus Emre'nin "Yaratılanı severiz, Yaradan'dan ötürü" dizesi, sosyal adalet ve eşitlik mücadelesinin temel felsefesini özetler. Günümüzde Mevlana'nın torunları olarak bilinen bazı sufi gruplar, mülteci kamplarında gönüllü çalışmalar yürütüyor veya açlıkla mücadele eden bölgelere gıda yardımı götürüyor. Rabia el-Adeviye'nin "Allah'a olan aşkım bana açlığı unutturdu" sözü, modern dünyada açlık grevleri ile hak arayan aktivistlere ilham veriyor. Tasavvuf, bu noktada eylemde tevazu ve hizmette karşılıksızlık ilkeleriyle öne çıkıyor. Sufi felsefesinde doğa, Allah'ın ayetlerinden biri olarak görülür. İbn Arabi, dağlar, taşlar, ağaçlar, hepsi Hakk'ın isimlerini zikreder derken günümüz ekoloji hareketlerinin temelini atmıştı. Greta Thunberg'in iklim grevleri ile Sufi ritüelleri arasında beklenmedik bir benzerlik var. Her ikisi de gelecek nesillere borcumuz olduğunu vurguluyor. Rumi'nin "Bir elma ağacı elma vermek için dua eder, sen de öyle ol" sözü sürdürülebilir yaşamın manifestosu gibi. Dünya, savaşlar, iklim krizi ve eşitsizliklerle boğuşurken tasavvufun birlik mesajı bir umut ışığı olabilir. Pakistanlı Sufi şair Baba Bulleh Şah'ın dediği gibi, dışarıda arama, içeriye bak, aradığın hazine orada. Bu felsefe, yapay zeka etiğinden uzay kolonizasyonuna kadar geleceğin tartışmalarında bile rehber olabilir. Örneğin, Mars'a yolculuk hayali kuran bilim insanları, Sufi öğretilerindeki tevazu ve evrensel aidiyet kavramlarından ilham alıyor. Tasavvuf, insanlığa şunu hatırlatır. Sen, sen olduğun için değil, onunla var olduğun için değerlisin. Bugün dünyanın dört bir yanında Rumi'nin şiirleri okunuyor, sema törenleri düzenleniyorsa, bunun nedeni tasavvufun evrensel bir sevgi dili konuşmasıdır. Bu videoyu beğendiyseniz, bilenler bilmeyenlere anlatsın diyerek kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Budizm ve tasavvuf arasındaki benzerlikleri konuşacağız. Kalbinizdeki ışık hiç sönmesin.